Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, iki bin yirmi dört yılı Ramazan ayına ait kısa soru ve cevaplar programının son sorusunu şu anda yapıyorum. Soru şu. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Fikrettin Hocam. Fikrettin Hocam diyen kardeşimiz benim çok yakın bir kardeşim. O benim hoca olmadığımı biliyor ama işte öylesine söylüyor. Efendim, yurt dışından bir kardeşim bu. Diyor ki, e, miras paylaşımında erkeğe iki, kıza bir pay verilmesini bize anlatabilir misin? Güzel insan, Allah'ın rahmeti ve mağfireti üzerimize ve üzerinize olsun diyor ve Nisa suresinin on birinci ayet kerimesiyle olaya başlıyorum. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, Estaizu billah. Yusikumullahu fi evladikum. Allah Azze ve Celle evlatlarınız konusunda size şunu emrediyor. Yusikum demek tavsiye ediyor, vasiyet ediyor falan. Öyle değil değil. Bu ayetlere böyle mana verilir. Allah şöyle emrediyor. Nedir ya Rabbi emri senin? Buyur ya Rabbi, emrin başımızın üstündedir. Lizzekeri mislu hazzil ünseyeyni. Kıza bir pay, erkeğe iki pay. Böyle güzel, düz Türkçe söyleyelim anlaşılsın. Peki. Erkeğe iki, kadına bir pay verin diyor Cenab-ı Hak. Verin diyor. E tamam da bu ayeti kerimeyi feministler duyduğu zaman çıldırıyor. Olur mu? Siz kadını ne zannediyorsunuz da ikinci dünyada mı, üçüncü dünya ülkesi miyiz biz? Hangi devirde yaşıyorsunuz hanımefendi? Ya da beyefendi, kimseniz yani. Burada Allah konuşuyor. Allah. Sen Allah'ın dinini Allah'a mı öğreteceksin haşa? Allah konuşuyor. Allah buyuruyor ki Celle Celaluhu. Allah sizin evlatlarınız konusunda kıza bir pay, erkeğe iki pay vereceksiniz diyor. Bitti. Kanunu koyan o, yaratan o, var eden o, hükmü veren o. Bitti bu kadar. Dolayısıyla bu itirazları e, ayrı ayrı tabii değerlendirmek lazım. Peki bu konu niye giriyor kardeşler? Bu konunun ana başlığı miras hukuku dediğimiz şey. Miras paylaştırılması dediğimiz şey. Allah Azze ve Celle o zaman ayet-i kerimede bize evlatlarımız hakkında, miras taksimatı hakkında kesin ve net ifadesi var. Nedir? Yusikumullahu fi evladikum. Evlatlarınız konusunda Cenab-ı Hak şöyle emir buyuruyor. Lizzekeri mislu hazzil ünseyeyni. Erkeğe iki pay, kıza da bir pay vereceksiniz buyuruyor Cenab-ı Hak.
Peki hocam tamam da yani burada şimdi ikiye bir deniliyor da burada bir şey yok mu yani? Ee, sanki e, erkek kız erkek evlatla kız evlat arasında bir ayrımcılık yapılmış gibi olmuyor mu? Yani kız biraz geriye itilip erkek biraz ileriye, öne alınmış gibi olmuyor mu? Hayır kardeşler. Kesinlikle böyle bir şey yoktur. İslam adaletin kendisidir. Adaleti emreden dinin adıdır İslam. Hiç kız evladı geriye bırakır, erkek evladı ileriye alır mı? Haşa. Bu, bu, bu zihniyet müşrik zihniyetidir. Bu zihniyeti yok etmek için Cenab-ı Hak Kur'an'da onlarca defa ayet-i kerime indirmiştir. Ya bunu bir, birkaç e, gün, belki bir hafta önceki derslerimize işledik. Mekke müşriklerine kız çocukları müjdelendiği zaman yüzleri nasıl kapkara kesildiğini işlemiştik. Dolayısıyla öyle değil. Ama ne var burada? Burada şöyle bir şey var kardeşler. İslam aynı zamanda miras hukukunu öğretiyor, adaleti öğretiyor vesaire ama aynı zamanda İslam sosyal hayatı, psikolojiyi de öğretiyor. Sosyolojiyi de öğretiyor. Ve erkek ve kız evlat arasında hayatın içerisindeki varlıklarını konuşurken İslam erkeğe verdiği görevle kıza verdiği görevi aynı ve eşit olarak kabul etmiyor. Mesela diyelim ki bu mantıktan bakarsak yani bir pozitif ayrımcılık yok mu? Erkek namına ya da kadın namına. Efendim yok. Mesela erkek sabahtan akşama kadar inşaatta gider çalışır. Sırtında çimento taşır, tuğla taşır, kerpiç taşır, şunu yapar bunu yapar. Çok zor işler yapar. Akşam da aldığı birkaç kuruşu getirir, evlatlarına yedirmeye çalışır. Peki burada şöyle denilir mi? İslam erkeği akşama kadar zulmederek çalıştıran bir dinin adıdır haşa. Ama kadını da efendim e, prensesler gibi evde yatıran dinin adıdır haşa. Denilir mi? Denilmez kardeşler. Neden? Çünkü Allahu Teala erkek denen varlığı yaratırken bu şekilde çalışabilecek kapasitede ve güçte yaratmış ama kadını bu kapasitede çalışacak güçte yaratmamıştır. Kadın zerafet örneğidir. Kadın kibarlık, nezaket örneğidir ama erkek zor işler yapma noktasında örnektir, önderdir, liderdir. Burada erkeğe zulmeden bir din, böyle bir şeyden bahsedilebilir mi? Hayır. Erkek gider akşama kadar çalışır, gerekirse sırtında taş taşır, çoluk çocuğuna bakar ama kadın annelik duygusuyla evindeki çocuklarına bakar. Kocasının akşam eve gelmesini, onun bir an evvel eve dönmesini bekler ve ona hizmet eder ilahirihi. O zaman demek ki erkeğe yüklenilen bu zor sorumluluk ve vazife erkeğe zulmetmek için değil, kadının evde durmasını istemesi de kadına torpil değil.
Peki miras hukukunda kadına iki pay, kadına bir pay, erkeğe de iki pay verilmesi neyin nesi? Ya burada bir adaletsizlik var mı? Yok kardeşler. Biraz izah edelim. Kardeşler, bir Müslüman evlendiği zaman erkek cenahından bakalım. Kadına mihir vermek zorunda mı? Evet, vermek zorunda. Evlendikten sonra o kadına bakmak zorunda mı? Evet. Çocuklara varsa onun onların bütün sorumluluklarını üstlenmek zorunda mı? Evet. Erkeğin annesi, babası, nenesi, dedesi varsa onlara bakma yükümlülüğü var mı? Evet. Çeviriyorum. Kız evladımız evlendi. O kız evladın evine bakma sorumluluğu var mı? Para kazanarak? Hayır. Annesine babasına bakmak için gidip para kazanma zorunluluğu var mı? Hayır. Çoluk çocuğuna bakmak için para kazanma zorunluluğu var mı? Hayır. Peki İslam iki pay kıza, iki pay erkeğe, bir pay da kıza verdiği zaman hemen şuradan başlatalım olayı. Diyelim ki babanın mirası bölüşülüyor. Erkeğe iki bin T L, kıza da bin T L veriliyor. Bak şimdi buradan gidelim. Erkeğe iki bin T L, kıza da bin T L veriliyor. Hani adaletsizlik falan filan yok mu diyoruz ya. Peki kız çocuğu evlendiği zaman kocasına mihir vermek zorunda mı kadın? Hayır. O zaman o bin T L kadının cebinde duruyor. Doğru mu? Doğru. Peki erkek evlendiği zaman karısı ondan mihir istiyorsa bin lira üzerinden gidelim. bin liradan başladık ya. bin lira üzerinden e, mihir isterse erkek vermek zorunda mıdır? Evet, vermek zorunda mıdır? Verin, vermek zorundadır. Aha, erkeğin bin lirası gitti, geriye kaldı bin lira. Kızla erkek eşit oldu mu? Oldu. Gel bu tarafa. Kadın mihri fazla istiyor. İstedi, iki bin lira mihir istiyor. Erkek parasının tamamını verdi mi karşı tarafa? Verdi. Şimdi ne oldu? Kadının mirastan dolayı aldığı bin lira elinde kaldı ama erkeğin aldığı iki bin liradan iki, iki T L bile kalmadı. Peki biraz daha e, büyütelim olayı. Karşı taraftaki kadın mihir istiyor. Efendime söyleyeyim ama dört bin liralık mihir istiyor. dört bin liralık mihir istiyor. Peki erkek ona bunu kabul ettiği zaman iki lira kalmıştı babasından, iki bin lira kalmıştı. O iki bin lirayı verdi. Bir de iki bin lira borçlandı mı? Borçlandı. Peki bizim kızımız babasından kalan bin lira hala cebinde miydi? Cebinde duruyordu. Bir de evlendikten sonra kocasından mihir aldığı zaman bin lira, iki bin lira, üç bin lira, beş bin lira. Bir de onları aldı mı? Aldı. Kim karlı çıktı? Ya feminist kafa. Sen bunu nereden anlayacaksın? Feminist. Sen bunu bilemezsin ki. Bu hesaplamaları, buradaki adaleti, İslam'ın sosyal adaletini nasıl bileceksin? Nasıl? <clears throat> Peki bu başlığın içerisinde bir küçük başlık koydum buraya. Dedim ki erkek razı olduğu zaman kız kardeşiyle beraber eşit bölüşmek istiyorum derse caiz midir? Caizdir kardeşler. Babadan dört lira para kaldı. dört bin lira. Efendim e, erkek evlat diyor ki kardeş yani erkek kardeş diyor ki kız kardeşine, kardeşim bunun iki bin lirası al senin olsun, iki bin lira da benim olsun. Ben bunu kendi gönlümce veriyorum. Yani hibe ediyorum demesi caiz midir? Caizdir. Ama bu miras taksimi olarak yapıyoruz demek caiz değildir. Ama ben sana hibe ediyorum demesi ca- caizdir. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.